Ey Türk gençliğim, gelici vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyetini ilelebet muhafaza ve etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici ve olacaktır. Bir gün Bizcikler ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için dişinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şerayetini düşünmeyeceksin. O imkan ve şerait, çok namı sahip bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve Cumhuriyetine kast edecek düşmanlar bütün dünyada emsali türünlemiş bir galibiyetin yümesili olabilirler. Cebrendi hileyle, Aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi büyük işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şerayetten daha elin ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi mevbaatlerini, biz sevgililerin siyasi emelleriyle devrede edebilirler. Millet, halkı zaruret içinde Arap ve Bicat düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı, işte bu alt ve şerait içinde dahi vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Bu daha olduğu kuzvet, bacı.